Dolandırıcılar haber bültenlerinde çıkan görüntüleri sosyal medyada kullanarak vatandaşları tuzağa düşürüyor. Yapılan haberleri kendilerine paravan yapan sahtekarlar birçok kişiyi mağdur ediyor.
Ben bir defa yanıldım. E, bu konuyla alakalı kimsenin de aynı hataya düşmesini istemiyorum.
Dolandırıcılar televizyonların ana haber bültenlerinde çıkan görüntüleri istismar etti. O haberleri kullanarak sahte reklam verip vurgun yaptılar.
Bir grup internet dolandırıcısı uzun yıllar önce yaptığımız bir haberi kullanarak internet üzerinden reklam verdi. Bununla insanların dikkatini çekip dolandırıcılık yapmaya başladılar.
Bu yayınlanan ürünleri gördüm. Gümrükle alakalı. Bir inceleyeyim dedim. Yani incelerken de işte içeriğine girdim. Sonra da şeyi gördüm. Bir e, çekim gördüm orada.
Dolandırıcılar yıllar önce yapılmış ve bir gümrük mağazasındaki indirimli ürünlere ilişkin haberi de kullandı. Haberleri gören Bayram Kirlibal telefon ve tablet alabilmek için sayfaya tıkladı ancak her şey düzmeceydi.
Yani kendilerine yapılmış gibi, yani güvenilir olması açısından paylaşmışlar. Kaç gün içerisinde öğrendim ki halbuki yani bu haber kendilerine ait olan bir şey değil.
Dolandırıcılar Instagram sayfalarının adını habere uygun şekilde düzenledi. Bu yöntemle hem Kirlibal hem de başka birçok kişi tuzağa düştü.
Anlattılar bir şeyler, dediler işte böyle, işte şu gün üç gün içerisinde teslim ediyoruz, güvenilirdir, garantilidir.
Ürün almak için arayanlara resmi işlemler için kapora gerekiyor dediler. Ödemenin en kısa sürede hesaplarına geçmesi için baskı yaptılar.
Kendileri işte bir ön kapora olarak yani üç yüz seksen dokuz lira civarında bir e, kayıt ücreti, yani devlete ödenen ücreti gönderirseniz dedi, biz bunu bu şekilde size kargolarız.
Parayı gönderenler aldıkları ürünlerin kısa zamanda kendilerine ulaşacağını sanıyordu. Ancak o ürünler hiç gelmedi. Mağazayla iletişim kurma çabaları da boşa çıktı.
Tamamdır, işte pazartesi kargoya verilecek, üç gün içerisinde de size teslim olacak dedi ürün.
Uzmanlar vatandaşları internet alışverişlerine karşı dikkatli olmaya çağırıyor. Ne olduğu belli olmayan sayfalardan alışveriş yapmak konusunda dikkatli olmaları için onları uyarıyor. Vatandaşlar nasıl alışveriş yapmalı online sitelerden, özellikle elektronik konusunda?
sekiz bin liralık bir bilgisayarı dört bin liraya, beş bin lira gibi bir maliyete mal edemez hiç kimse. Benim tavsiyem yani Instagram, Facebook gibi güvenilir olmayan sitelerden alışveriş yapmamaları.